Hep merhaba arkadaşlar, Winsel'le yeni bir Brawl Stars uzun zaman sonra videomuza karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle yeni kulüp açıp arkadaşları davet edeceğim.
Telefon.
Evet, yeni kulüp açıp arkadaş davet edeceğiz. Hemen kulübüme gelir misin diye isteklerimizi başlayalım. Hemen yazıyoruz. Kulübüme gelir misiniz? Hemen yazdık. Bize gelmiyorlar. Biz de devam edeceğiz. Az 2 dakika mola. Herkes almaya çalışacağız. Herkes. Hemen yazışacağız onlara. Hemen bunu da yazalım. Kulübüme gelir misin yazıyoruz. Bakalım bu gelecek mi? Hemen yazıyoruz. Hemen bunu da yazıyoruz. Şu anda YouTube videoda olduğunu bilmiyordur kesin. Kulübüm var dedi ve çıktı. Hemen buradan Gamer TRGM YT'yi davet ediyoruz. Tabi gelirse. Oyuncu çevrim dışı oldu. Burada hepsi açalım. Bu seni bekle. Gelmedi. Dem takım dedi. Buradan çağıracağımız bir yer. Site klanımı bekliyorum. Hani bunu davet edelim Mal Ertuğ Hamza'yı. Hemen klanıma gelir misin yazalım.
Gelir misin? Yazdım. Hemen kupası 11.000. Güzel hesabı. Evet, bugün yeni bir videoyla yineyiz. Uzun zaman oldu evet. <laughs> İsmime şey verin ha, puan. Bir de 10.000 kupa aldım. 10.000 kupa. İnan klanıma gel. Arkadaşlar onu da klanlamış. Ve turnuvaları. Bu kimmiş? Kupası 843. Kostümlerimizi hemen gösterelim. Dikimizi özellikle. Yani inanırlar. Kolekteyi de alalım elimize. Gelecek misiniz? Yine yazalım. Bakın 48'e kadar geldim. Brawl Pass'in bitmesine az kaldı. Dermişim. Evet, klanımıza gelen şu anda hiçbir şey yok. Klanıma gelin. Mutlu olurum. Klanıma gelin mutlu olurum yazdım ve çıktık. Berke diye bir isimli adamımız katılma reddetti. Ayıp yani. Videodayız ve reddediyor. Hemen Emre arkadaşımızı davet edelim. Evet arkadaşlar, şu anda bir iki kişi bulduk ve görüyorsunuz, park yollayalım. Bu hesabın kupası var. İyi.
Bizi takımdan attı. Şu anda rezil. Niye takımdan attınız? Takılma katılma isteğimi reddetti. Hemen Osman adlı kişiyi davet edelim. Hemen klanıma gelir misin diye soracağız. Gelebilirse. Hanıma. Abi yok, gelmiyorlar. Şu zaten beni yanına almadı. Takımdan atıyor. Rezil olduk. Ne mallar. Şimdi hemen klanımızı dolduralım hadi. Hesaplar. Hemen hesaplarımızı klanımıza getirelim. Şimdi buradan katıldık. Tüm hesapları getirdikten sonra sizinle buluşacağız. Evet arkadaşlar, size dediğim gibi kulübü doldurdum. Hemen yazalım. Yes, hoş geldin. Buradaki hepsini arkadaşlık isteği yollayayım. Kulüp pastasını açar. Burada hemen başkan yapıyoruz. Çünkü benim klanıma gelirseniz terfileriniz verilecektir. Başkan ben oldum. Hemen Damla isimli birisini davet edip klanıma gelir misin yazıyoruz. Gelir misini attık. Biz yazana kadar başkalarını bulalım. Bak şu var şu. Şeydir. Klanıma gelir misin yazdık. Bakın 13 kişiyle 149 biniz. Hayır yazıyorlar ya. Neden hayır yazıyorlar? Bu da gelmez. Hiçbiri gelmiyor musunuz? Yağmur adlı kişiyi davet ediyoruz şu an. Ege'yi davet edelim. Başka Ceren'i davet edelim. Hemen gelir misini yazıyoruz.
Başka kimi davet edebiliriz? Bu gelecek klanımıza. Bu bunun klanı var. Hayır dedi, çıkalım. Evet. Bu kadardı video. Belki Poco'yu aldım diye video çekebilirim. Serhatçı Poco'yu aldım diye. Çektiğim belki görürsünüz. Bu Rico kostümünü de alacağım yakında. Güç puanı biriktiriyorum. Kulübü yine benim böyle yazdınız. Bro. Klanlar çıkıyor. Ve yazmayacaksınız. Bakın. Bro. Bak buraya tıklayacaksınız gülücük. Sonra burada hayvanlara tıklayıp aşağı inince bu yaprak var. Bakın buna tıklayıp Berat. Bak buraya yazdığınızda bile biz çıkıyoruz. Böyle yazdığınızda hemen biz çıkıyoruz. Klanıma gelirseniz mutlu olurum. Gelmeyi unutmayın. Video bu kadardı. 10.000 olduk lan. Siz kime atar şekil yapıyorsunuz? Sevinin biraz. Durun bir. Buradan taş mı alsak? Elmas. Bakın bugün hadi sizin şerefe bir beam atsak. Sonra atarız be. Haydi. Selam. Bye. Brawl Stars'tan çıkış yapıyorduk ya.